Almanya'dan selamlar arkadaşlar. Bizlere bağımsızlığımızı armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyor. Tüm ulusumuzun ve izci kardeşlerimin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimden kutluyorum.
30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Arkadaşlar merhaba. Ankara İzcileri Derneği'nin bir üyesi ve vatanına aşık biri olarak atamı ve silah arkadaşlarını saygı, minnet ve rahmetle anıyor. Tüm izci kardeşlerimin ve ulusumun 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
Tüm ulusumuzun 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım.
Merhaba arkadaşlar. Ben Ankara İzcileri Derneği'nden Sabri Fuat Çelik. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu zaferi bize armağan eden istiklal mücadelemizin bütün kahramanlarını kanlarıyla, canlarıyla bu toprakları vatan yapan ve ülkemizin milletiyle bölünmez bütünlüğü için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi Kahraman gazilerimizi ve ebediyete intikal etmiş izci liderlerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Tüm izci kardeşlerimin ve bütün vatandaşlarımızın 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum.
30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlarım.
İmkansız diye bir şey yoktu onlar için. Asla geri dönmeyi düşünmediler. Bu vatan için canları pahasına savaştılar. Ve bu vatanı bizlere güzel bir zaferle hediye ettiler. Başkumandan Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları, şehitlerimiz ve gazilerimizi rahmet ve saygıyla anıyoruz. İzci kardeşlerim, 30 Ağustos Zafer Bayramınız kutlu olsun.
30 Ağustos Zafer Bayramınızı en içten dileklerimle kutlar. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını sevgi ve saygıyla anarım.
Büyük Türk ulusunun 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle, saygıyla anıyorum.
Yelda Köroğlu,
Ahsen Nisa Köroğlu,
İzcilerimizin ve Türk milletinin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun.
Atam izindeyiz.
Bir Türk cihana bedeldir sözüyle şereflenmiş olan, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, şehitlerimizi, gazilerimizi, bütün Türk büyüklerini gönülden sevgi, saygı, rahmet ve minnet duygularıyla anmaktayız. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun.
Bizlere bağımsızlığımızı armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyor, tüm ulusumuzun 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Unutmayalım, Türk milleti milli birlik ve beraberlik şuuru içerisinde sonsuza dek hür ve bağımsız olarak yaşayacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmet ve saygıyla anıyor. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Tüm izci camiamıza ve ulusumuza kutlu ve mutlu olsun bu bayramımız.
Bu güzel yurdumuzu bize hediye eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz ve 30 Ağustos Zafer Bayramımızı bütün ulusumuza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Bütün izci kardeşlerimizle beraber.
30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Bu bayramı bize hediye eden Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına minnettarız. Bu vatan kurduyla, kuşuyla, hayvanıyla, ağacıyla, yabanıyla bize emanet.
Ne mutlu Türk'üm diyene!